Bahis Analiz Merkezi Cuma Bülteni'ne hoş geldiniz. Cuma gününden ilk maçımız Avustralya Ligi başlıyor. Sevdiğimiz bir lig Adelaide United Sydney mücadelesini konuşacağız. İkinci maçımızda Avustralya'dan Danimarka'ya uçacağız. Silkeborg Kopenhag mücadelesinin detayına bakacağız. Son maçımız ise Real Oviedo, büyük bir tutkuyla La Liga'ya çıkan Real Oviedo Espanyol'u ağırlayacak. Bu maçı detaylarına bakacağız. Canlı tahtamız olacak, player tercihlerimiz olacak. Dolu dolu bir Cuma bültenimiz var. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Siz de kahvenizi alıp hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Her gün saat dörtte analist ile, her gün saat yedide ise lig analiziyle karşınızda oluyoruz. Siz de bunları kaçırmamak için abone olabilirsiniz diyelim ve haydi gelin uzak diyarlar olan Avustralya'ya gidelim. Adelaide United Sydney'i ağırlayacak Avustralya Ligi'nin açılış maçında. Sevdiğimiz bir lig. Öncelikle biraz ligden bahsedeyim. Çok sevdiğimiz bir lig hatta. Özellikle hafta sonlarında öğlen seanslarının on bir, bir, iki buçuk seanslarının, e, vazgeçilmezi bir lig. Bol gollü bir lig. E, zaten lig detaylarını ilerleyen dönemde daha da derin analiz ederiz. Böyle bir üç dört hafta geçtikten sonrasında. Biraz takımlara bakalım. Şu an elimizde bir veri olmadığı için geçen yıllarıyla bir karşılaştıralım. E, Adelaide United'ın geçen sezonuna baktığımız zaman ligi altıncı sırada bitirdiler. yirmi altı maçta elli beş elli üç gol atarken kalelerinde tam elli beş gol gördüler. Çok ciddi bir, e, gol takımıdır Adelaide United. E, deplasman takımı Sydney'e baktığımızda ise yirmi altı maçta elli üç gol atarken onlar da Adelaide United'la aynı sayıda gol attılar. kırk altı gol yediler kalelerinde. Adelaide United eksi iki averajda bitirdi. Sydney ise artı yedi averajda bitirdi. otuz sekiz puan toplayan Adelaide United'a karşılık Sydney'in otuz yedi puanı var. Kendi aralarındaki maçlara biraz baktığımız zaman ise, e, karşımızda çok güzel bir tablo var. E, özellikle iki bin yirmi beş yılında oynadıkları maçlar biri üç iki Sydney'in galibiyeti, biri de dört bir Sydney'in galibiyetiyle sonuçlandı. iki bin yirmi dörtteki maçlarında ise üç üçlük bir beraberlikleri var ve gene Sydney'in iki birlik bir galibiyeti var. Bu takımın iki bin yirmi iki yılından itibaren bugünümüze kadar oynadıkları bütün maçlar karşılıklı gol var bitti. Sadece bir maçı bir birde kaldı. Geri kalan bütün maçlarda iki buçuk üst bitti. Yani, e, çok uzun bir birbirine gol atabilme serileri var ve çok gollü maçlar oynuyorlar. E, ben bunun açılış maçında özellikle Avustralya'da futbolu özlediğini düşünüyorum. Bu sebeple, e, Rolanti'de bir maç beklemiyorum. E, iki tane tercihim var. Bir tanesi ilk yarı sıfır buçuk üstü. Bunu canlıdan oran yükseltmek için dakika on on beşte alırsanız bence çok daha kıymetli bir oran olabilir. Bu maçı böyle takip edebilirsiniz Cuma günü. Ana tercihim benim bu maç özelindeki iki buçuk üstü yönünde olacak. Çünkü birbirine üç gol atabilen bir takım.
E, yani iki takım daha doğrusu. Bir tarafta kısırlık oluştuğu dönemde bu maçın üç sıfıra dört sıfıra gitme ihtimali de olabilir. İlk maç olduğu için biraz form durumlarını da gözlememiz gerekiyor iki üç hafta. O yüzden karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü önermiyorum. Bütün maçları K G olsa da önermiyorum. Ama iki buçuk üstü makul geliyor. En azından üç sıfırı da yanımızda tutalım. Tabii ki en alası karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü olmasıdır bu maçın ama ben gene de üç sıfırı da yanımızda tutmak istiyorum açıkçası. Ee, bu maçtaki analizimiz bu şekilde. Güzel bir lig. Ee, biraz uzun tuttum bu kısmı. Lig, bu ligi takip edin. Bu ligde gerçekten ekmek var. Ben son dört beş yıldır Avustralya'dan para kazanmadığım bir iddaa sezonu hatırlamıyorum diyeyim. Ve haydi gelin Danimarka'ya gidelim. Silkeborg evinde ligin ağır abisi Kopenhag'ı ağırlayacak. Öncelikle bir takımların güncel durumlarına baktığımızda Kopenhag on bir maçta topladığı yirmi bir puanla üçüncü sırada Aarhus ve Midtjylland'ın arkasında. yirmi beş gol atarken kalelerinde on beş gol gördüler. Silkeborg cephesine baktığımızda ise çok kötü bir sezon geçiriyorlar. Ee, on bir maçta topladıkları on bir puanla on birinci sıradalar. İlginç bir tandem yapmışlar herhalde. Yani her yer on bir ile dolu. üç galibiyet alırken Silkeborg iki beraberlik altı mağlubiyetleri var. on altı gol atarken kalelerinde toplamda yirmi dört gol gördüler. Ee, buradaki detaya baktığımızda şimdi Kopenhag'ın biraz daha böyle dalgalı bir performansı var. Son maçlarına baktığımızda Midtjylland'la bir bir berabere kaldılar. Karabağ iki sıfır yenildiler. Sonderski'yi iki bir mağlup etmeyi başardılar. Lyngby iki sıfır ve yirmi bir Eylül'de oynadıkları maçta Silkeborg'la üç üç berabere kaldılar. Yani Silkeborg evet çok kötü bir sezon geçiriyor ama bazen böyle büyük takımlara karşı, e, absürt oyunlar oynayabiliyor. Bu maçı da, e, bahiste değerlendirmiştim ben iki buçuk üstünü. Yani, e, Silkeborg'un her gittiği gol olabiliyor. Ama ne olursa olsun maçın detayına baktığımızda Kopenhag üç kırk birlik bir X G üretti. Silkeborg bir kırk, bir kırk beşlik bir X G üretti. Ya X G'lere baktığımızda Kopenhag'ın dört golü makul, Silkeborg'un iki zorlar gibi bir maç üç üç bitti. Çünkü Kopenhag dört tane net pozisyon kaçırdı. E, bu maç özelinde bu sefer biraz işi sıkı tutacaklarını düşünüyorum ama Silkeborg bence bu üç üçlük maçın da cesaretiyle kapalı bir oyun oynamayacaktır diye düşünüyorum. Benim buradaki ana tercihim ilk yarıdan bir gol sesi duyacağımız yönünde olacak. E, Kopenhag maçın favorisi midir? Evet, favorisidir. Ben ilk yarıdan golü Kopenhag'dan bekliyorum. O yüzden deplasman sıfır buçuk üstü ilk yarıdan değerlendirilebilir. E, Kopenhag kazanması makuldür ama ben Silkeborg'u da gene de o üç üçün vermiş olduğu rehavet ve özgüvenle açık bir oyun bekliyorum. Bunlar Kopenhag'a gol atabilirler ilk yarıdan.
O yüzden ilk yarı sıfır buçuk üstü ortaya bence en makulü görünüyor diyeyim. Her gün saat dörtte analizle karşınızda oluyoruz. Her gün saat yedide lig analiziyle karşınızda oluyoruz. Cuma bahis eğitimlerimiz var. E, bahis eğitimleriyle bilinçleniyoruz. Bunları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu bir beğeni bırakırsanız da açıkçası çok mutlu olurum diyeyim ve haydi gelin tutkuların takımı Santi Cazorla'lı Real Oviedo Espanyol mücadelesine geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Real Oviedo bana inanılmaz sempatik gelen bir takım. Özellikle o alt ligden çıkışları, taraftarının tutkusu, Santi Cazorla'nın buraya hissetmiş olduğu aidiyet kırk bir yaşında. Hani artık ayakları gitmiyor Cazorla'nın ama bu takıma aidiyet duyduğu için aslında hem takımı La Liga'nın La Liga'ya çıkmasında çok önemli bir rol oynadı. Hem de hala tutkuyla savaşıyor. Fena bir kadrosu yok aslında. Yani isim olarak tanıdığımız Salomon Rondon burada. E, Cazorla'yı zaten söyledim. Bir dönem Tottenham yapan Dendoncker burada. Belçika'nın Wonderkid'iydi fakat patlayamadı. E, defansta Beşiktaş'tan hatırladığımız Eric Bailly var. Yani fena bir kadrosu yok ama gene de La Liga için e, zor günler Real Oviedo'yu bekliyor bence. Her ne kadar sempati duysam da. E, karşı tarafta ise aslında La Liga'nın gediklisi Espanyol var. Şimdi bu maça baktığımız zaman genel durumlarda Espanyol şu an dokuzuncu sırada, sekiz maçta üç galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldılar. on bir gol atarken kalelerinde on bir gol gördüler. Attıkları kadar yediler aslında. Oviedo cephesine baktığımızda ise sekiz maçta iki galibiyet, altı mağlubiyetleri var. dört gol atarken toplamda sekiz maçta kalelerinde on dört gol gördüler. Ya burada kısır bir maç bekliyorum ben aslına bakarsak. Yani Espanyol'un da formu bana beni çok cazip etmiyor. E, Real Oviedo'yu zaten az öncesinde söyledim. Espanyol son maçta Betis'e iki bir yenildi. Girona ile sıfır sıfır berabere kaldı. Valencia ile iki iki berabere kaldı. Bir önceki maçta ise Real Madrid iki sıfırla boyun eğdi. dört maçlık bir galibiyet hasretleri var. E, e, Oviedo bunun için doğru takım mıdır? Evet, doğru takım olabilir ama Espanyol'un e, baktığım zaman atak formasyonlarında çok bir şey göremedim ben. Real Madrid maçını biraz izledim. Tabii ki Bernabeu'da Real Madrid'e karşı çok üstün bir oyun, ekstra bir oyun. Bunu dünya devleri oynayamıyor ama en azından böyle bir biraz kıpırdanma açıkçası ben bekliyordum Espanyol'dan. Yani sekiz şut bir isabetle bitirdiler. Yani bu sekiz şut bir isabet futbol tabirinde şutları bisküvi kırmaz. O yüzden benim buradaki aslında ana tercihim eee, bu maçın sıfır sıfırı bile olabilir. Öyle söyleyeyim. Eee, ama ben gene de Oviedo'ya da güvenmediğim için en azından Espanyol'un La Liga tecrübesiyle bu ligin gediklilerinden biri olduğu için bu maçta yenilmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Benim buradaki ana tercihim Espanyol sıfır iki çifte şans yönünde olacak. Başka da bu maçın ne golüne girerim, ne canlıdan golüne girerim, ne altına üstüne girerim. Hiç gerek yok. Benim buradaki ana ve tek tercihim Espanyol'un bu maçı kaybetmeyeceği yönünde olacak. Hadi gelin bakalım cumartesi öncesinde canlı tahtamızda ve player tercihlerimizde neler var.
Canlı tahtamıza baktığımızda uzak diyarlardan Qingdao, Shanghai Port. Çin Ligi'nde Shanghai Port'un gollerini takip edeceğim. Çok formda bir sezon geçiriyorlar. Şampiyonluğa koşuyorlar artık. Shanghai Port'un ilk yarı, ikinci yarı golleri biraz vakit geçtikten sonra, oranı geldikten sonra değerlendirilebilir. Oradan Suudi Arabistan'a geçeceğiz. Al-Fayha Al Ittihad mücadelesinde Benzemalı, Bergwijn'lı, Fabinho'lu, Kante'li Al Ittihad'ın golünü takip edeceğim. Son maçımızda ise canlı tahtasında Fortuna Düsseldorf Braunschweig'de Almanya ikide iki takıma da güvenmiyorum ama maçın sıfır sıfır biteceğini de düşünmüyorum. Burada ilk yarı golü değil, dakika altmış altmış beşten sonra son yarım saatlik periyotta bir gol olacağını düşünüyorum. Bundan not edebilirsiniz. yüzde doksan gelecektir diye düşünüyorum. İki takıma güvenmesem de maçın sıfır sıfır biteceğini de düşünmüyorum açıkçası. Canlı tahtamız bu şekilde. Player tercihimizde ise Al Ahly'de Ivan Toney'nin çok güzel bir sezon girişi yaptı. Brentford'dan transfer olmuştu Premier Lig'den Arabistan'a. E, Ivan Toney'nin Al Shabaab'a minimum bir gol atabileceğini düşünüyorum. E, player tercihimizde de Ivan Toney'i değerlendirdik. Cuma bültenimiz bu şekilde. Yarın saat dörtte Cumartesi bülteninde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.